Gördüğüm ender sahnelerden birini gördüm. Bugüne kadar ben görmemiştim. Taç hırsızlığı oldu Beşiktaş Stadı'nda.
Taşla ilgili bir şey yok yani. Taş, bize taş veren yok ki, bizim tacımız yok. Bir şampiyon tacımız var. Başka bir şey yok. Bunu emekle aldık. Başka hangi tacı diyorsunuz?
Perşembe günü burada Sayın Güneş tiyatro oynamıştır. Tiyatro oynamıştır. Ondan beklenen Şenol Güneş gibi filozofça konuşan, eğitimci bir insanın bu davranışın dışında o maçın oynanması için gerekli olan davranışı ve tutumu göstermesini hem isterdik hem de beklerdik.
Hastaneye gidip gizli bilgi soracağına bana sor kardeşim ya. Zaten aldığın ne? O zaman aldığın bilgiyi söyle. Lütfen bu güvenlikçilerin hepsi temizlenmesi lazım sahalarda. Güvenlikçiler, ya biz kızımızı, çoluğumuzu, çocuğumuzu polise, askere, güvenlikçiye teslim ediyoruz. Güvenlikçi adam dövüyor ya. Görüntüde var. Hayır diyor. O diyor vurdu güvenlikçiyi. Sanki oraya adam dövmeye gitti ya. Zaten o adamlar yukarı çıkarmıyorlar. Diyorlar ki siz orada oturacaksınız görevlilere. Şimdi bunları bilmeden ne konuşuyorsunuz ya?
Görüntüde gördük. Tolga Trabzonlu. Şenol Güneş Trabzonlu. Mustafa Pektemek Trabzonlu. Atlanmasın. Görüntüde burada gözükmüyor ama ilk karelerde onlar da var. Trabzonluların 1995 ve 96 yılındaki 95-96 ve 2010-2001 yıllarındaki şampiyonun olamamalarının acısını kendileri her platformda Fenerbahçe'den çıkarmaya çalışıyorlar. Bu yanlıştır.
Bu zamana kadar gelinceye kadar fakir bir ailenin çocuğu olarak büyüdüm. Trabzon'un bir sürü yere dolaşarak buraya geldim. Yine geri dönerim, sorun değil benim için. Ben Trabzonsporlu değilim, ben Beşiktaşlı değilim. Ben Türk futbol adamıyım. Bana yapılan saygısızlığı, hakaretleri aynen geri iade ediyorum.
O gün yapılanlar bir maçın tatil edilmesi için, yani Türkiye standartlarına baktığımız zaman, kınadığımız olaylara rağmen hiç kesinlikle tatil edecek bir maç değildi. Maçın tatil edilmesindeki ana etken Şenol Hoca'nın özellikle yere düşmesi, girerken de göğsüne gelen suydan sonra sendelemesi, hakemin de onu görmesi olduğu söyleniyor.
Kimsenin canı yansın istemiyorum. Benim canım hiç yandırmam. Başkasını istemiyorsam kendimi de yaktırmam. Ama susuyorsam diyorum bak bunu size çok kullandım. Benim için aile, ülke daha önemlidir. Kurumlar daha önemlidir. Ama bu önem içerisinde ben de hakkımı biraz koruyayım ya. Bu kadar da değil ya.
Hayır, senaryo olarak görmüyorum. Ya da maç hakkındaki verilecek karar sanki Şenol Hoca'nın kafasındaki dikişler ve o sonradanki kan mı demek lazım ona bilmiyorum ama bir şeyler sürülmüş, sürülü gibi gözüküyor. Yani batikon gibi bir şey mi olabilir diye düşünüyorum. Olabilir. Ve o 5 dikiş üzerinden yürüyor. Olayların kaynağında Tolga gözüküyor.
Ben şurada çağırırken böyle üzülüyorum ya, niye bu konu oluyor diyor. Ve konunun merkezine ben geldim ya. Sanki ben attım. O zaman ben kendime mi attım yani? Olayı ben yapmışım.
Sonra benimle ilgili niye karar veriyorsunuz? Kararı verecek çok konular var. Daha önce tatil olması lazım. 4 defa, 5 defa oldu. Gerçeği söyleyemiyorsunuz ya. Söyleyen de Beşiktaşlıysa kendine göre söylüyor. Rakipleri ise bir türlü söylüyor. Sonradan buradan sonuç istiyorsunuz. Sonuç çıksa da kimse memnun olmayacak. Biz bunları söylemedik diye aman infial olmasın, kavga ötekileştirmesin diye kussa susa nedir bu ya? Biz her şeyi konuşuruz. Ha kavga mı? Hepsini yaparız. Bir canımız var, onu da veririz, sorun değil. Ama yapmayın ya. Bu nedir ya? Bu futbol mu?
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız sayfamızı takip edebilirsiniz.